Merhabalar herkese. Bugün sizlere bahsedeceğim gazeteci Ahmet Taner Kışlalı. Hazırsanız başlayalım. Ahmet Taner Kışlalı 10 Temmuz 1939 tarihinde Tokat'ın Zile ilçesinde dünyaya geldi. Babası Ziraat Bankası Veznedarı Hüsnü Bey, annesi ise ilkokul öğretmeni Lütfiye Hanım'dır. Kışlalı ilkokulu annesinin sınıfında okumuş, ortaokul eğitimini ise Kilis Ortaokulu'nda almıştır. Sonrasında Kabataş Erkek Lisesi'nde öğrenim gören Kışlalı, üniversite eğitimini de Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde tamamladı. Eğitimine devam ederken bir yandan da Yeni Gün Gazetesi'nde spor muhabirliği yapmaya başladı. Kısa süre içinde gazetenin yazı işleri müdürlüğüne yükseldi. Burada bir yıl görevini icra ettikten sonra 1967 yılında Fransız bursuyla Paris Hukuk Fakültesi'ne gitti. Burada Modern Türkiye'de Siyasi Güçler isimli tezini yazmıştı. 1968 yılında Hacettepe Üniversitesi'nde siyaset sosyolojisi alanında eğitim vermeye başladı. Öğretim görevliliğine 4 yıl kadar devam ettikten sonra askerlik için akademiyi bıraktı ve bir süre geri dönmedi. Ahmet Taner Kışlalı Yankı Dergisi'nde yayın yaşamında etkin rol oynadı ve bu dönem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Bülent Ecevit ile tanıştı. 1977 yılında ise CHP milletvekili seçildi. Diğer bir yandan o yıl Kültür Bakanlığı görevi de Kışlalı'ya verildi. 12 Eylül sonrasında Özal hükümetinin gelmesiyle beraber Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde tekrar eğitim vermeye başladı. Ve bu dönemde eşiyle birlikte geçirdiği trafik kazasından sağ kurtuldu. Ancak eşi Nilgün Kışlalı hayatını kaybetti. 90'lı yıllara gelindiğinde Kışlalı, Cumhuriyet Gazetesi'nde Haftaya Bakış isimli köşesinde yazılar yazmaya başladı. Bununla beraber Atatürkçü Düşünce Derneği ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği gibi derneklerde konuşmacı olarak destek verdi. Aynı zamanda Atatürkçü Düşünce Derneği'nin genel başkan yardımcılığını yaptı. Doğu Perinçek, Duvar belgeselinde verdiği röportajda dernek merkezi suikastlerin olduğunu, ilk kurbanın ise Muammer Aksoy olduğunu ve Muammer Aksoy'un öldürüldüğünde Atatürkçü Düşünce Derneği'nin genel başkanı olduğuna dikkat çekiyor. Ahmet Taner Kışlalı yazdığı yazılar ve katıldığı programlarla dindar yayın yapan medyanın hedefi olmuştu. Kışlalı yayınlarda Anadolu'nun hoşgörülü ve aydınlık İslam anlayışının artık İslam öncesi hurafelere dayanan ve Arap-İran kültürünün izlerini taşıyan bir İslam anlayışı haline geldiğini ifade ediyor. Kışlalı 97 yılında Nilüfer Kışlalı ile ikinci evliliğini yaptı ve bu evlilikten 22 Eylül 1999 yılında kız çocukları dünyaya geldi. Ahmet Taner Kışlalı ise kızının doğumundan bir ay sonra 21 Ekim 1999 tarihinde Cumhuriyet Gazetesi'ne yazdığı son yazısını da faksladıktan sonra evinden çıktı. Eşini ve yeni doğmuş bebeğini şehir merkezine götürüp sonrasında kendisi ders vermeye gidecekti.
Bebekleri üşümesin diye Kışlalı önden çıktı. Aracına doğru ilerlerken silecek camında bir paket fark etti. Onu alıp arabaya bineceği sırada ise büyük bir patlama meydana geldi. Kışlalı'nın sol kolu kopmuş yerde yatıyordu. Küçük de olsa bir yaşam belirtisi gösteriyordu. Bunun üzerine Ahmet Taner Kışlalı hemen Bayındır Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak saat 10 civarında kalbi durmuş, hayati fonksiyonlarını yitirmişti. Nilüfer Kışlalı bir röportajında bir gün önce yine dışarı çıktıklarını ve arabaya Ahmet Taner Kışlalı ile aynı anda bindiklerini ifade ediyor. Yani Kışlalı o gün önden gitmeyebilirdi ve patlama anında eşi ve daha kırkı çıkmamış bebeği de orada olabilirdi. Bunlar böyle alçak zihniyetler işte. Ahmet Taner Kışlalı'nın ölümünden sonra diğer suikastlerin aksine olay yeri bantlarla çevrelenmiş ve deliller toplanmıştı. Yıllar içinde güvenlik güçleri delil toplama konusunda gelişme göstermişti. Ancak sonrasında Kışlalı'nın aracının deliller toplanmadan kanıtlarla beraber yıkandığı ortaya çıktı. Yani bomba patladıktan sonra beton kamyonundan alınan sularla alev söndürülmüştü. Bu sebeple delillerin bir kısmı kaybolmuştu. O gün jandarma görevlisi olan kişi ise Hrant Dink davasında da adı geçen Ali Öz'dü. Kışlalı son yolculuğuna uğurlanırken ilk tören milletvekilliği ve bakanlık yaptığı mecliste gerçekleştirildi. Sonrasında ise Cumhuriyet Gazetesi Ankara Bürosu'nun önünde bir anma töreni yapıldı. Ardından Kocatepe Camii'nde cenaze namazı kılındı. Ancak cenaze namazına katılan Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel, Başbakan Bülent Ecevit, meclis yetkilileri ve bakanlar katili bulma sözü verip yemin edemediler. PKK terör örgütüne karşı güçlendirilen Hizbullahçı terör örgütü, Öcalan'ın ülkeye gelmesinden 27 gün sonra Mardin'de başlatılan ve süregelen operasyonlarda tutuklanmışlardı. Operasyonda Hizbullah lideri olduğu öne sürülen Hüseyin Velioğlu öldürülmüş, askeri kanat lideri Cemal Aydın ve İstanbul sorumlusu Edip Gümüş tutuklanmıştı. Aynı zamanda operasyonlarda Hizbullah mezar evlerinden 70 insanın işkence edilmiş ve parçalanmış cesetleri çıkarılmıştı. Bu operasyondan sonra elde edilen belgelerle o dönemdeki faili meçhul cinayetleri aydınlatılması amacıyla 21 Şubat 2000 tarihinde Uğur Mumcu, Muammer Aksoy, Bahriye Üçok ve Ahmet Taner Kışlalı suikastlerini içeren ve 22 eylemi kapsayan Uğur Mumcu Uzun Takip Umut programı başlatıldı. Elde edilen belgelerden bu cinayetlerin aydınlatılması için umut doğmuştu. Ancak verilen yanlış ve çelişkili ifadelerden dolayı bu cinayetler yine de tam olarak aydınlatılamadı. Umut Operasyonu sanıkları pişmanlık yasasından yararlanmak istediler ve kötü bir muamele görmeden eylemleri nasıl gerçekleştirdiklerini açıkladılar. Ancak bu eylemlerin emirlerini kimlerin verdiğini söylemediler. Sonrasında ise ceza kanunu değişikliği ve af yasası ile beraber 24 sanıktan sadece 5 sanık kaldı. Burada bir dipnot geçmek istiyorum. Operasyondan elde edilen bilgiye göre Mumcu ve Kışlalı suikastleri aynı dönemde planlanmış. Mumcu öldürülmüş ancak Kışlalı o dönemde evinden başka bir yere taşındığı için suikastı ertelenmiş. Ahmet Taner Kışlalı da bu hain terör örgütlerinin, alçak zihniyetlerin, hain suikastlerin bir diğer kurbanıydı. İlk değildi ve son da olmayacaktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.